Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilmiyorum daha kanala attım ama Blox Fruits videosu çekeceğim. Daha doğrusu şeyimi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi 870 fragmentim var şu gidene kadar. 5 milyon 900 param. Allah ben oraya çıkıyor. Ben giderken siz de abone olup like atmayı unutmayın. İlk olarak meyveleri oraya gidince söyleyeceğim. Kullandığım kılıç yüzü. Yani 3 trip kıtağından bir tanesi. Onu şey buldum. Tamamen şansa buldum. Bunu öylesine eğlencesine almıştım. Kullanıyorum bazen. Bazen yani böyle öyle eğlencesine kullanıyorum. 1298 level'ım. Full T-Rex'im var. Dragon Breath var bir tane. Bir tane demiyorum. Dragon Breath var işte. Balık oltası var. Çok balık işiyle uğraşmıyorum desem yalan olur. Birinci denizde uğraşıyordum çünkü çok level veriyordu bayağı. Bayağı level veriyordu yani. Öyle böyle değil. Shark bu niye böyle ya? Shark şeyim var işte. Adı nedir? Hani şey olur ya. Superhuman falan var ya, onun gibi düşünebilirsiniz. Ben bir de gidebilsem. Açma onu. Şuna git. Heh. Sonunda. Ya kardeş bir. Valla çok sıkıntı ya buradan oraya gitmekte. Şimdi birkaç trade yapmak istiyorum. O yüzden video çok uzun olsun istemiyorum. Edit biraz sıkıntı çünkü bende edit. Ya git artık. Sonunda karaya çıktık ya. Arkadaşlar şarkı V2 yapmak istiyorum da ben onu nasıl yapacağım tam olarak bilmiyorum. Söylerseniz sevinirim. Şu an pek konuşamıyorum yani. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada size yeni bir içerik atacağım shorts olarak. Hani burada DLC veren bir tane şey olur. Bilenler bilir, bir tane şey olur. Adını nasıl ya? Nasıl söylesem? Böyle bir tane kutu mesela burada Intertoys'ta var. Burada bir tane Blox Fruits kutusu açıyorsun, içinden mesela işte meyve falan çıkıyor. Mesela shorts videosunda gösterdim zaten. Bende büyük 20 euroluk T-Rex var bir tane. Bir arkadaş geldi buraya. Hemen şuradan şey alalım. Ya da boş ver, ben oraya almayayım çünkü o zaman, ya da alayım ya.
İşte T-Rex var, bir de Ice çıkarttım 7 Erol olandan. Bayağı iyi oldu o. Neyse şimdi direkt hesap tanıtmaya devam edelim. Gösterdiğim gibi böyle şeyler. Sarı hakimiz var. Onun dışında bir tane yeşil hakim var. Envanterim böyle. Saber'ı aldım. Şöyle göstereyim, başlayayım. Biraz zengin gibi görünüyor ama. Mamut, iki tane Venom, iki tane kontrol, rework geleceği için tutuyorum, yoksa geri vermiştim hepsini. Gaz var. Bunlar zaten çok gereksiz. Magma var. İşte Rare Scroll. Ben bunu görmek istemiyorum. Loot Seeker. Bu Alex materyal düşürüyor işte bu. Fragment Elixir'imiz var. Bekle, ne? Drop verir. Şey, ha tamam. Lav atıyor bu işte. Bunlar bu şekilde wardrobe. Ben bunu bilmiyordum. Yani birinci denizde çıkarttım, cahildim. Ağlamak istiyorum ya. Ben bunu niye yedim ya? Lighting yedim. Şöyle göstereyim. Slime green var. Şey var. Neyse. Şöyle Summer tokenimiz, Oni token. Burada başka ne var? Celestial token var. Radyoaktif materyal. Birazcık kastım. Gitarı alacağım o yüzden. Şeyden kalma kalp şeyleri falan var. Bonus var biraz. Biraz basic bit var. Burada hakiler için şey hazırladım. Bunları daha yapacağım. Burada çok az balığımız kaldı. Yani bu çok daha fazla balığım vardı. Shop'tan ne gösterebilirim? Perm yok maalesef. Bu videoya 10.000 like gelirse Perm Ice alacağım. Gelmeyecek, o yüzden şey yapmıyorum ama gelirse alabilirim yani. Param var. Perm Ice alacağım. Şu an hediye edebilecek durumda değilim. O kadar değilim ama yani siz bana hediye ederseniz tabii o ayrı bir şey yani. Kabul ederim tabii ki. Burada bazı şey quest'ten gelenleri mesela red açtım. Yok. Celeste. Ben açtım bunu ya. Sadece red mi açtım ya? Yok yok. Şunları bak, buna green açtım. Sonra başka ne açtım? Ha, purple'da açtım buradan. Sarı değil de orange açtım. Yeşil var zaten. Tamam bak arkadaşlar var burada. Ve trade, bir trade, bir trade arkadaşlar. Bir gelin bir trade. Şuradan.
Trade. Kardeş trade. Trade. Oo, sende gitar var. Oo, sende şey de var. Şu kılıçtan. Selamünaleyküm kardeşim. Gel. Gel. Gel otur trade'e. Alo. Gaz mı var onda? Bende de gaz var envanterimde ama yemiyorum işte. Gaz varmış. Eagle. Kardeş Eagle umurumda değil. Ver. Trade'e gel. Heh, şimdi. Kontrol. Koydum kontrol. Creation. Dalga mı geçiyorsun? Abi bas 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 git. Bas git. Bayağı. Kardeş trade'e oturan var mı ya? Yok mu? Hello. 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 Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bu videodan sonuna gelelim. Çok uzun olmasını istemiyorum demiştim. Biraz uzun oldu sanırım. Bay bay, görüşürüz.